Ferit'le Seyfiye ne yaparlar Ahmet Başçavuş'um?
Vallahi bayağı bir hırpalarlar.
Yapma ya. Ama onlar böyle bir şey yapmazlar ki.
Bu durum çok ciddi komutanım. Bir tüfek yüzünden bütün bir alay zor durumda kalabilir.
Tüm alay mı?
Evet komutanım. Özellikle siz ve ben ceza alabiliriz.
Niye ki? Ben bir şey yapmadım ki.
Nöbetçi subaysınız komutanım. Bu yeterli değil mi? Komutanım. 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 İyi misiniz?
Gel.
Böyle öğle yemeği için toplayalım mı komutanım?
Öğlen mi? Öğlen oldu mu ya?
Saat on iki geçiyor komutanım.
Tamam, sen topla bölüğü, ben geliyorum.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu komutanım? Sonuç ne?
Üzgünüz Kerim. Suçlu bulundun.
Ne? Aa, ama ben suçsuzum.
Yirmi yıl ağır hapse mahkum oldun Kerim.
Ağır hapis mi? Taş mı kırdıracaklar? Ama ben çok çelimsizim. Kıramam ki o taşları.
Öyle olsa iyi Kerim.
Daha da kötü.
yirmi yıl boyunca benim postam olacaksın. Her günü beraber geçireceğiz Kerim.
Allah Allah! Sevgili Kerimem, hakkımda ne derlerse desinler, bil ki ben şanlı Türk ordusunda görev yapan şerefli bir asteğmenden başka bir şey değilim.
Ne seni ne ailemi utandıracak, utandıracak hiçbir şey yapmadım. Beni unutma. Seni çok seven Kerim. Min. Kerim'in.